Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kazım, okuyalım.
Çocuğun yetiştirilmesinden sorumlu çocukların sağlıklı
Kazım, uyarıyı okuyalım mı?
gelişimi için devlet aileden çocuğu alarak çocuk esirgeme kurumuna verebilir.
Hani Allah göstermesin, çocuk bulunduğu evde şiddet görüyorsa, baskı görüyorsa devlet çocuğun sağlıklı bir gelişimi için ailesinden bile alıp uygun yerlere verebiliyor ki o çocuk rahat, güzel, sağlıklı, huzurlu bir şekilde yetişebilsin diye. İnşallah hiçbir çocuk böyle bir duruma maruz kalmaz diyelim.
Resimler çocukların hangi hakları ile ilgilidir?
Kazım, sol taraftaki resme baktığımızda acaba çocukların ne gibi bir hakkı vardır?
Oyun hocam, oyun oynamak.
Evet, en güzel hakkımız değil mi çocuklar? Oyun oynama hakkımız var.
Hocam korona yüzünden çıktığı için.
Ama maalesef değil mi? Maalesef. İnşallah tez zamanda bu virüs olayı kalkar da tekrardan rahat rahat güzel güzel oyunlar oynarız. Hani ben kendi çocukluğumu hatırlıyorum çocuklar. Özellikle tatil günlerinde sokaktan eve gelmezdik pek. Hep oyun oynamakla geçerdi çocukluğumuz. Çocukluk ne güzel.
Hocam akşam ezanına kadar.
Aynen. Peki Kazım, sağ taraftaki resimde ne görüyoruz?
Orada da oyun oynuyorlar galiba hocam.
Ve bir şey anlatmak istiyorlar sanırım orada bize.
Duyuru.
Evet, sanki böyle kendilerini ifade ediyorlar değil mi? İstediklerini yapabiliyorlar. Biz buna ne diyoruz?
İfade özgürlüğü hakkı hocam.
Evet, çok güzel. Düşünce ve ifade özgürlüğü hakkımız var. Şimdi bunları yakından tanıyalım Kazım.
Çocuklar dinlenme, eğlenme ve oyun oynama haklarına sahiptirler.
Evet çocuklar, çocukluğun en güzel yanlarından bir tanesi de oyun oynamaktır. Hatta çocuk dünyayı oyun oynayarak tanımaya başlar. O yüzden her çocuğun eğlenme, dinlenme, oyun oynama hakkı vardır. İşte bu nedenle çocuklar hani sokaklarda ve mahallelerde işte o çocuk parklarını görürsünüz, eğlence alanlarını görürsünüz. Her çocuğun tabii ki de oyun oynama hakkı vardır. İşte bu ortamların sağlanması lazım. İşte devlet bu hakkı kullanabilsin diye işte çocuklar işte oyun alanları, çocuk parkları yapılıyor ve çocuklar rahat rahat kendi oyun oynasınlar diye.
Çocuklar isteklerini ve düşüncelerini seçtiği bir yolla özgürce ifade edebilirler.
Çocuklar, bu hak aynı zamanda büyüklerde de aynı şekildedir. Her çocuk duygu ve düşüncelerini istediği, dilediği şekilde ifade edebilir. Hani yazılı şekilde, sözlü şekilde, videoyla ya da başka herhangi bir yolla kendini rahatlıkla ifade edebilmelidir. Bu her çocuğun hakkıdır. Ama tabii ki burada çocuklar kırmızı çizgimiz başkalarını rahatsız etmemek. Yani dilediğinizi düşünebilirsiniz, ifade edebilirsiniz ama başkalarını kırmak, rahatsız etmek, incitmek olmayacak şekilde olmalı çocuklar bu. Hani benim söylediğim şeyler, yaptığım şeyler başka insanları rencide ediyorsa, kırıyorsa, üzüyorsa bu bir hak olmaz. İşte başkalarını rahatsız etmeden dilediğimiz gibi duygu ve düşüncelerimizi ifade edebiliriz. Bu bizim anayasal bir hakkımız aynı zamanda çocuklar. Kazım okuyalım.
Hocam ekran tamam. Çocukların duygu ve düşüncelerini özgürce ifade etmesi amacıyla birçok ilde çocuk meclisi kurulmuştur.
Ve çocuklar duygu ve düşüncelerini rahatlıkla ifade edebilsin diye aynı zamanda demokratik bir ülkede yaşıyoruz çocuklar ki çocuklar da gelecekte büyükler olacaklar. İşte demokratik yaşamı öğrensinler, çocukluklarından itibaren tanısınlar diye okullarımızda çocuk meclisleri kuruluyor.
Çocuk meclislerinin çocuklara nasıl bir faydası olabilir?
Şimdi bunu tanıyalım çocuklar. O okullarımızda kurulan çocuk meclislerinin hani öğrenci temsilciliği oluyor, sınıf temsilciliği oluyor.
Bir, seçme
Okuyalım.
hocam seçme seçilme haklarını nasıl kullandı? 4.
Bir saniye. Evet çocuklar, dediğimiz gibi hani biz demokratik bir ülkede yaşıyoruz. O demokratik yaşamı öğrensinler, ne olduğunu bilsinler diye işte çocuklar okullarımızda çocuk meclisleri kuruluyor. İşte orada seçme ve seçilme hakkımızı kullanıyoruz. Hani sınıf başkanlığı seçimi olsun, o sınıf temsilciliği seçimi olsun. Seçme ve seçilmenin nasıl bir şey olduğunu orada yaşayarak öğrenmiş oluyoruz. Hem de geleceğimize hazırlık yapıyoruz. Bir diğeri,
Kendini ifade edebilmeyi.
evet çocuklar, hani çocuk meclislerinde kendimizi rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Kendimize olan özgüvenimiz gelişiyor. Kendimizi ifade etme yeteneğimiz gelişiyor. Bir diğer katkısı,
Hocam başkalarının haklarına saygılı olma.
Evet çocuklar, hani o çocuk meclislerinde kararlar ortaklaşa alınıyor. Herkesin kendince bir fikri var. Farklı farklı birbirinden. İşte burada herkesin bizim gibi olmadığını, insanların farklı farklı düşüncelerinin olduğunu görebiliyoruz. Ve birbirimize saygılı olmayı daha iyi öğreniyoruz. Hani sırayla söz hakkını kullanmayı, herkesi dinleyebilmeyi, demokratik yaşantıyı çocuk meclislerinde çok daha güzel bir şekilde öğreniyoruz. Son olarak
Birlik ve beraberliğin önemi kavrama.
sonuçta çocuk meclislerinde birlik ve beraberlik içerisinde hareket ediliyor. Ortaklaşa kararlar alınıyor. Birlik ve beraberliğin güzelliğini çocuk meclislerinde de yaşıyoruz. Ne güzel. Diyoruz ve çocuklar dersimizi bitiriyoruz. Konuyla ilgili sorulara geçiyoruz ve ilk iki soruyu sözcümüz olduğu için Kazım'dan alıyoruz.
Tamam hocam. Çocuk hakları tüm çocuklar için geçerlidir. Doğru hocam.
Evet, hem de ayrım yapmaksızın bütün çocuklara tanınır.
Ayrım yapılmaz.
Alkışlar Kazım için geldi. Bu soru da Kazım'dan geliyor.
Zor durumda kalındığında çocuklar işte çalışarak aileye katkı sağlayabilir. Yanlış hocam.
Evet çocuklar, ne olursa olsun 15 yaşına kadar hiçbir çocuk çalışma hayatında olmamalıdır. Teşekkürler Kazım. Şimdi sırayla parmak kaldıran arkadaşlarımıza söz hakkı vereceğiz. Ve bu soru Ali Osman'dan geliyor. Ali Osman.
Evet hocam, çocukların gelişiminde sadece aileleri sorumludur. Yanlış öğretmenim bu.
Tabii ki de devlet de sorumlu. Diğer insanlar da sorumlu bir parça. Alkışlar Ali Osman'a geldi. Sıradaki sorumuz Muhammed İbrahim'den geliyor.
Eğlenme ve oyun oynama çocukların hakkıdır. Doğru.
Hem de en güzel hakkı. Teşekkürler. Sıradaki sorumuz Ömer Asaf'tan geliyor.
Tamam hocam. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin uygulanmasında UNESCO sorumludur. Yanlış hocam. UNICEF sorumlu.
Çok güzel. Aferin sana. Sıradaki sorumuz Yunus Emre'den geliyor.
Çocuklar her türlü istismar, kötü muamele ve sömürüye karşı korunmalıdır. Doğru hocam.
Evet, şiddet görmemeli çocuklar.
Sıradaki sorumuz Hanifi Çıldır'dan geliyor.
<clears throat> Tüm çocukların ve insanların en temel hakkı aşağıdakilerden hangisidir? Yaşama, eğitim, barınma, beslenme. Hocam A şıkkı.
Evet, tabii ki de en önemli hakkımız hem büyükler hem de çocuklar için yaşama hakkıdır. Teşekkürler Hanifi. Ve sıradaki sorumuz Eymen Kavlak'tan geliyor.
Ülkemizde Çocuk Hakları Sözleşmenin uygulanmasından sorumlu bakanlık hangisidir? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Adalet Bakanlığı. Aa hocam.
Evet, tabii ki de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı diyoruz. Teşekkürler Eymen.
Şey değil.
Ve sıradaki sorumuz Halil Çakıcıoğlu'ndan geliyor.
Evet hocam. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki hakların birisi değildir diyor. Sağlık hakkı, çalışma hakkı, eğitim hakkı, barınma hakkı. Bursa hocam.
Evet, çocuklar ne olursa olsun 15 yaşına kadar hiçbir işte çalışmamalı.
Çalışma hakkı.
Alkışlar Halil'e geldi. Peki sıradaki sorumuz kimden geliyor? Mennan, bu soru sende.
Evet hocam. Aşağıdakilerden hangisinin çocukların bir hakkı olduğu söylenebilir? Vergi verme, bir işte çalışma, askerlik yapma, eğitim alma. Hocam gözükene göre Bursa.
Evet, vergi vermek, bir işte çalışmak ve askerlik yapmak büyüklerin yani yetişkinlerin bir hakkıdır ya da görevidir ama eğitim almak tabii ki de çocukların. Teşekkürler Mennan.
Rica ederim hocam.
Evet çocuklar, sıradaki sorumuz Muhammed Sefa'dan geliyor.
Çocuk Hakları Sözleşmesi dil, din, ırk, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın veya herkes gibi ifadeler içermektedir. Bu durum Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin hangi ilkesi ile ilgilidir? Irkçılık, ayrımcılık, eşitlik, ekonomi.
Hocam C şıkkı. Eşitlik.
Evet, tabii ki de bütün çocuklara eşit şekilde uygulanmalı çocuk hakları. Teşekkürler Sefa. Ve sıradaki sorumuz Yunus Emre Bilgiç okumuş, söz hakkı almış mıydı sorularda?
Hayır hocam, ben almadım.
Yok hocam, ben aldım.
Evet, o zaman Ahmet Emin'den geliyor bu sorumuz.
Hocam ben almadım. Hocam ben hiç söz hakkı almadım ki.
O zaman bir sonraki soru sende olacak. Soruyu Ahmet Emin'den alıyoruz.
Tamam hocam.
Ahmet Emin, duyuyor musun? Evet.
Birçok ilde kurulan çocuk meclisinin faydaları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Çocuklar seçme ve seçilme hakkının nasıl kullanıldığını yaşayarak öğrenir. Yaşayarak. Doğru. Doğru.
Evet.
Çocuklar başkalarının haklarına saygılı olmayı öğrenir. Doğru.
Evet.
Çocuklar birlikte yaşam kültürünü kavrar. Doğru.
Evet.
Çocuklar meclis sayesinde ekonomik kazanç sağlar. Yanlış.
Evet. Çocuk meclislerinde para kazanmıyoruz değil mi? Sadece kendimizi ifade ediyoruz.
Hocam.
Teşekkürler. Ve çocuklar son yıllarda PBS sınavlarında çıkmış soruları çözeceğiz şimdi de. Sıradaki sorumuz Yunus Emre Bilgiç'ten geliyor.
Evet hocam. Ayşe çocuk olarak haklarını anlatmaktadır. Ayşe çocuk olarak haklarını anlatmaktadır. Buna göre Ayşe'nin soru işareti olan konuşma balonunda aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenir? Beni savaştan korumalısınız. Olur hocam. Dur hocam.
Evet.
Ev işlerinde aileme yardımcı olurum. Hocam bu çocuk hakkı değil. Okul kurallarına yok. Hocam A. Ev kurallarına, B. Okul kurallarına uygun davranırım. Bu okul kuralları hocam. İstek ve düşüncelerimi açıklayabilirim. Hocam hocam bu çocuk hakkı. Arkadaşlarımla iyi geçinirim.
Çok güzel.
Hocam bu arkadaşlık hakkı yok şey hocam.
Kendini anlatmış.
Evet hocam.
Ama çocuk haklarından bahseden şık hangi şık oluyordu?
Hocam Ceyhan hocam.
Evet, istek ve düşüncelerimizi açıklayabiliriz. Bu bir çocuk hakkı oluyor ve doğru cevap oluyor. Teşekkürler.
Rica ederim hocam.
Sıradaki sorumuz Muhammed Turan'dan geliyor.
Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarındandır? A. Düşüncelerini sınıfta özgürce ifade etme. B. Çevreyi temiz tutmaya özen gösterme. C. Okuldaki ve sınıftaki eşyaları koruma. D. Derslere düzenli olarak çalışma. Sınıfta özgürce ifade etme hocam. Adana.
Çok güzel. Çocuklar burada dikkat ediyorsanız B, C ve D şıkkında sorumluluklarından bahsetmiş çocuğun. Ama tabii ki de A şıkkında bir hakkından bahsediyor. O nedenle de tabii ki de doğru cevabımız olur. Adana diyoruz. Ve 2014 yılında çıkmış BBS sorusunu Yunus Emre'den alıyoruz çocuklar. Yunus Emre Kundakçı yapmış mıydın?
Yaptım hocam, ben yapabilir miyim?
Sanırım herkes yapmış çocuklar. O yüzden el kaldıranlardan
Yunus Emre Gül yapmadı herhalde.
Ben yapmadım hocam.
evet, pardon, Mustafa Esat'tan alıyoruz bu soruyu.
Hocam ben yapabilirim.
Öğretmenimiz bir konu belirleyerek sınıfta tartışılmasını istedi. Konuyla ilgili düşüncesini paylaşmak isteyen bütün arkadaşlarımıza söz hakkı tanıdı. Buna göre öğretmen aşağıdaki çocuk haklarından hangisinin kullanılmasına ortam hazırlamıştır? İfade özgürlüğü hocam, D seçeneği.
Teşekkürler. Ve çocuklar yavaş yavaş dersimizin süresi doluyor. Son sorumuz olsun. Bu soruyu da çözmek isteyen arkadaşlarımızdan söz hakkı aldığını görüyoruz. O yüzden tekrar başa dönüyoruz. Ali Osman.
Hocam ben yapabilir miyim?
Ali Osman, bu soru sende.
Tamam öğretmenim. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin verilen maddesine uygun bir yaklaşımdır? Madde 32 Çocuk işçiliği. Hükümet siz sağlık ve gelişiminiz için zararlı nitelikleri eğitiminizi engelleyen veya başka insanları sizi sömürmelerine neden olacak işlerden korumalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Çocuk Hakları Sözleşmesi verilen maddesine uygun bir yaklaşımdır? Çocukların vasıfsız işlerde çalıştırılmaları uygundur. Çocuklara da yetişkinlerin aldıkları ücret kadar ücret almalıdırlar. Eğitimlerine devam ettikleri sürece çocukların çalıştırılmaları normaldir. Çocukların ne şekilde olursa olsun çalıştırılmaları doğru değildir. D şıkkı öğretmenim.
Evet, tabii ki de doğru cevap olur. Çocuklar özellikle 15 yaşına kadar ne olursa olsun çalıştırılmaları doğru değildir diyoruz. Ve dersimizi burada tamamlıyoruz. Teşekkürler çocuklar.